B T C Haber T V'den selamlar. Gözler bu hafta meme tokenlarda ve Shiba'da. Çünkü Shiba tüm zamanların en yüksek seviyesini aşmasıyla birlikte her geçen gün adından daha da söz ettiriyor. Verilere göre piyasa değeri bazında onuncu en büyük kripto varlık konumuna geldi. Hatta bir süreliğine Dogecoin'i tahtından etmeyi de başardı. Ancak yerini uzun süre koruyamadı. Çünkü piyasada çok hareketli anlar yaşandı. Bitcoin ve Ethereum gibi lider varlıklar düşerken bazı altcoin'lerde sert yükselişler yaşandı. Hatta Shiba yükselirken Dogecoin'in düştüğü ve Dogecoin'in yükselirken de Shiba'nın düştüğü anlar oldu. Ayrıca hafta içindeki yükselişiyle Shiba önemli şirketleri geçmeyi de başardı. Piyasa değeri bakımından Japonya merkezli otomotiv şirketi Nissan'ı ve Güney Koreli teknoloji şirketi L G'yi geride bıraktı. Başka bir detaysa hisse senedi ve kripto para platformu Robinhood yakın zamanda bir müşteri anketine Shiba'yı bir seçenek olarak eklemişti ve yakında listeleyebileceğinin sinyalini vermişti. Ve daha önce bilindiği gibi bu konuda birçok dedikodu da dolaşıyordu. Konuyla ilgili konuşan C E O Vlad Tenev, Trade uygulamasının yeni paraları dikkatlice değerlendirdiğini eklemişti. Ayrıca yatırımcılar tarafından oluşturulan Shiba'nın Robinhood'da listelenmesi için imza kampanyasında da üç yüz otuz üç binden fazla imza toplandığını belirtelim. Paris'teki bir restorandan artık Shiba kripto para birimiyle yemek sipariş edilebilecek. Shiba token sahipleri kripto paralarıyla ödeme yaparak Fransız mutfağının tadına bakabilecekler. Bununla beraber Shiba'nın bu yükselişinden söz eden bir isim de Jason Derulo oldu. Derulo kriptoya erken giriş yaptığını söyledi ama kar etmeden önce meme token'a eğlence maksadıyla yatırım yaptığını da dile getirdi. Peki nedir bu meme tokenlar ve ne işe yarar? Kripto varlık yatırımı yapanların sıklıkla karşılaştıkları kavramlardan biri de meme token. Önce neden bu tokenlara meme denildiğinden bahsedelim. Bu tanım aslında internet ve sosyal medyanın bir ürünü. İnternet mimlerinden, yani sosyal medyanın gündemini meşgul eden, etkileşim alan paylaşımlardan esinlenerek verilmiş bir isim. Elon Musk Dogecoin'i desteklemeye başladığından bu yana Shiba Inu ve benzeri birçok token dahil olmak üzere meme tokenlar gündemi oldukça meşgul ediyor. Aslında meme tokenlar doğal bir değere sahip değil. Bu varlıkların değerini arkasındaki topluluğun belirlediğini ve dolayısıyla kalıcılığının da bu topluluklara bağlı olacağını söylemek yanlış olmayacaktır. Meme tokenların taraftarları olduğu kadar bu varlıkları sevmeyen kesimler de var tabii. Her iki taraf için de örnekler paylaşmak gerekirse sosyal bir tartışma platformu olan Reddit'te Dogecoin'in iki milyondan fazla üyesi varken Dogecoin'den zarar eden, daha net bir ifadeyle spekülasyonlardan, Elon Musk'ın tweetlerinden ve benzeri konulardan sıkılmış birçok yatırımcı da var. Sosyal medyada sık sık bu paylaşımlarla karşılaşmak mümkün. Peki siz meme tokenlar konusunda hangi taraftasınız? Yorumlarda buluşalım. Son olarak en popüler meme tokenları da nitelikleri çerçevesinde bir değerlendirelim şimdi. Shiba ve Dogecoin. Başlangıçta şunu belirtelim. Her iki kripto varlıkta bir köpek ırkı olan Shiba Inu'dan esinlenilmiştir. Sadece isimleri ve bazı özellikleriyle birbirinden ayrışıyorlar. Shiba token olandan bahsediyoruz. Ethereum tabanlı bir E R C yirmi token'ıdır ve kendine özgü Shiba Swap isminde bir platformu da vardır. Token resmi sitesinde kendiliğinden meydana gelmiş merkeziyetsiz bir topluluk oluşturma deneyi olarak lanse ediliyor. Kurucularına göre Shiba'nın yaratılmasının ardındaki mantık, Shiba cinsi köpeklerin hazinelerini Nereye gömdüklerini sürekli unutmaları. Şunu da ekleyelim. Web sitelerinde Shiba cinsi köpeklerin bakımının zor olduğu, yardıma ihtiyaçları olduğu ve bu sistem aracılığıyla destek olabileceğiniz yazıyor. White paper'ında da, yani onların deyimiyle Woof Paper yazıldığı üzere Shiba yatırımcıları bu aracılıkla Shiba Inu cinsi köpeklere yardımda bulunabiliyorlar. Az önce belirttiğimiz gibi Shiba Token aynı köpek cinsini belirttiğinden ve benzer bir topluluğa sahip olduğundan doğal olarak acaba yeni bir Dogecoin mi sorularını da beraberinde getiriyor. Haklılar, dediğimiz gibi iki kripto varlık arasında bir rekabet söz konusu ve bizim verileri derlediğimiz süreçte piyasa değerleri birbirine oldukça yakındı. Şimdi de dönelim ezeli rakibi Dogecoin'e. Dogecoin aslında şaka amacıyla oluşturuldu ancak önemli isimlerin ve topluluğun desteğiyle kurucusunun bile tahmin edemeyeceğini söylediği seviyelere geldi. Oluşturulmasından bu yana kripto para biriminin popülerliği, değeri ve arkasındaki topluluk da büyüdü tabii. Hatta bu topluluk Dogecoin'le bazı ilginç şeyler de yaptı. Bu varlığı kullanarak Jamaika Kızak Milli Takımı için para topladılar ve onları Soçi Kış Olimpiyatlarına gönderdiler. Kenya'da su kuyuları açmak için Dogecoin'le kampanyalar başlattılar. Sizin için bu hafta meme tokenları inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.